Sevgili Hikmet Ömeroğlu, e, kadına inanılmaz derecede Türkiye'de özellikle son zamanlarda bir şiddet var. Şiddet uygulanıyor. E, yani şöyle söyleyeyim, bunun için kadınlar ne yapmak zorunda, ne yapmalıdırlar?
Evet, sizin de dediğiniz gibi e, maalesef ülkemizde e, gün geçmiyor ki gerek yazılı basında, gerek e, görsel basında ve e, sosyal medyada kadına şiddet haberi görmeyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu, bu öldürme şeklinde de oluyor, e, yaralama şeklinde de oluyor, taciz şeklinde de oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dört bin üç yüz yirmi sayılı e, ailenin korunmasına dair bir e, kanun vardı.
Yasal düzenlemeler yapıldı.
Tabii yani e, bin dokuz yüz doksan sekizde başladı bu. Bin, e, işte dört bin üç yüz yirmi sayılı ailenin korunması kanunu. Bilahare Türkiye uluslararası sözleşmelere de imza attı.
Hı hı.
Özellikle Istanbul Sözleşmesi diye bilinen bir sözleşme.
Hı hı.
E, bilahare yetmedi. Biz uluslararası düzeyde e, kendi hukuk normlarımızı oluşturmak için e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun iki bin on iki yılında gerçekten temel felsefe hiç risk almadan, yani sıfır riskle şiddetin önlenmesi ve kadını korumaya yönelik bir kanuni düzenleme yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, e, tabii bunun altyapısı kısa zamanda oluşmuyor. Yani bu kanunun e, ihdas edilmesi yaklaşık iki sene oldu. İki seneyi de biraz geçti.
Hı hı.
Şimdi e, çok önemli bir kurumların oluşturulması lazım. E, bu konuda e, görevli kurumların yetiştirilmesi lazım.
Evet.
Yani e, konuyu bilmeleri gerekiyor, eğitilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Buna rağmen e, kadına şiddet e, önlenemiyor. Yani e, sadece hukuki tedbirlerle,
Ne yazık ki, değil mi? Ya çok özür dilerim, bölüyorum ama şimdi altı ay uzaklaştırma veriliyor. İşte kadın hani ayrılıyor ya eşinden, altı ay uzaklaştırma veriliyor. altı ayın bittiği gün kadın şiddet görüyor. Ya bıçaklanıyor ya öldürülüyor. Yani ne kadar kötü bir durum.
şimdi uzaklaştırma verseniz bile e, eğer kişi bu suçu işlemeye meyilliyse, e, biliyorsunuz e, Istanbul Adliyesi'nde bu oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, koruma verildiği halde e, polis memuru ve
Evet.
Kapıda taradılar ya.
evet kapıda, yani adliyenin adliyenin kapısında, yani koruması da e, şehit oldu
Evet, evet. Ne yazık ki. Hı hı.
Polis
orada.
Bir şey yapamaz
polis de öldü
Polis polis
ki, ne
hatta.
polis memuru, evet.
yapabilir? Yani tek başına ne yapabilir ki?
Şimdi bu sadece böyle e, palyatif tedbirlerle olmaz.
Hı hı.
Bu topyekün bir e, bana göre bir kültür meselesidir.
Evet.
Yani bunun e, din adamlarının da bu topa girmesi gerekiyor.
Değil mi?
Her türlü sosyal kurumların da bu topa girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eğitim kurumlarının bu topa girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu bir hayat tarzı, yetiştirme tarzıdır. Yani bir kadına şiddet uygulandığı zaman eğer bir ülkede e, işte bu ne kadar delikanlı adammış falan gibi değerlen, değerlendiriliyorsa e, bu kültürün değişmesi lazım.
Hı hı. Deniliyorsa.
Yani sadece evet çok eksiksiz bir hakikaten e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun hakikaten çok e, bizim uluslararası normlara uygun e, ihdas edilmiş bir kanun.
Evet. Hı hı.
Gerçi kurumlar tam manasıyla oluşturulmamış ama yine de yani kanun olarak e, mükemmel bir kanun bugünkü şartlarda.
Hı hı.
Yani e, demokrasiyle idare edilen, e, insan haklarına saygılı e, bir hukuk devletinde e, bana göre uygun, e, kesin çizgiler koymuş iyi bir kanun bu. Ama bu yetmiyor demek ki.
Yeterli olmuyor.
Biz toplum olarak kadına şiddet konusunda, yani kadına e, her türlü şiddette aslında ama e, özellikle kadına şiddet konusunda bir seferberlik başlatmamız gerekiyor.
Ne yazık ki olmuyor yani.
Bu konuda e, özellikle yazılı basına, görsel basına, sosyal medyaya çok e, yani bu tip insanların lanetlenmesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Hı hı.
Yani kadına şiddet uygulayan insanların e, bir şekilde toplumdan dışlanması gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten hani diyoruz ya işte, e, kültürde kadına şiddet uyguladı, e, vurdu, öldürdü her neyse, e, adamsın, oh be falan denilen bir toplumda olduğu için.
Ya bu bir evet yani
Ama şöyle de bir durum var aslında, mantıklı düşünürseniz efendim, o, e, şiddete eğilimli olan insanlardan bahsediyorum. Mantıklı düşünürseniz bir kadın bir erkeğe zaten gücü yetmez. Bir kadının bir erkeğe gücü çok zor. Yani çok zor gücünün yetmesi. O nedenle bence çok da böbürlenmeyin böyle şiddet uyguladığınız için. Zaten size gücü yetmez. Yani önemli olan gücü, e, güçlerin denk olduğu bir ortamda gücünü konuştur bakalım, değil mi?
mutlaka yani e, bu bir kültür meselesi.
Hı hı. Değil mi?
Evet. Şimdi e, ben aslında e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun amacını e, belirlemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buradan e, çok geniş bir e, perspektiften bakmak mümkündür.
Hı hı.
Şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, burada sadece kadınları kastetmiyor kanun.
Hı hı. Hı hı.
Kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla bu kanun ihdas edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada sadece e, kadından bahsetmiyor. Çocuklar, aile e, bireyleri ve tek taraflı e, ısrarlı takip mağdurları.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz e, bu o tip cinayetler de çok olmuştur bu memlekette. O tip, o tip evet e, E, işte bir üniversite talebesi, öğrencisi, kız kendisini e, işte aşık olduğunu söyleyen e, yine bir başka şahıs tarafından kurşunlanarak öldürüldü veya bu tip haberleri çok gördük.
Ne yazık ki, ne yazık ki. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
İşte bu, bunların da e, koruma altına alınmasını amaçlayan bir kanun. E, alt tabii bu iki, iki bin on iki yılından beri yürürlükte ve e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı e, burada hakikaten çok önemli görevler yapıyor.
Çıktı değil mi? Hı hı.
Şimdi e, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı oldu zannediyorum. E, Fatma Şahin hakikaten bu konuda e, çok önemli görevler yaptı.
Fatma Şahin. Evet, evet, evet.
Bunu buradan e, anmakta da fayda var.
Evet, kesinlikle teşekkür ediyoruz.
Ben bir hukukçu olarak her zaman e, biz biliyorsunuz e, hukuki bakış programımız var burada.
Evet.
Orada e, bu ailenin korunmasıyla ilgili kanunda iki üç program yaptık.
Hı hı.
Orada da bahsettim. Fatma Şahin hakikaten e, çok önemli hizmetler vermiştir bakanlığı döneminde.
Hı hı. Evet, bakanlık döneminde.
Onu da burada e, anmakta fayda var diye.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet.
Yasaları da konuşacağız. Neler yapıldı onları da konuşacağız.
Tabii, tabii.